Manzara müthiş.
Doğum günün kutlu olsun. Tüm güzellikler peşinden koşsun. Ve sen onların hepsine
Kimin doğum günü? Doğum günü kutlamasını kaçırıyorum.
Nice mutlu yılların olsun. Evet. Arkadaşlar birazdan video izleyeceğiz demiştik. Onun için yerlerinizi alın istiyorum sizlerden ama öncesinde, öncesinde evet Anadolu Sigorta Kurumsal İletişim ve Sürdürülebilirlik Müdürümüz Sayın İlker Köklük bizlerle birlikte olacak. Bu projeyle ilgili kendisine sorularım var. Ee, o soruları cevaplayacak. Ben de merak ediyorum. Hoş geldiniz. Evet. Yine çok güzel bir kalabalık var. Evet. Bir yandan makarnalar yeniyor. Nefes alınmadan. Çok da güzel bir kalabalık var makarnalar için.
Ne makarnası ya?
Şöyle ben size sorular hazırlamıştım da onu aynen bulmaya... Ah buldum vallahi soruları da buldum. Şu mikrofonu da ben size takdim edeyim. Evet İlker Bey. Evet, ön birincisini gerçekleştiriyoruz. Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail. Geçen sene de biz buradaydık, tebrik etmiştik değil mi o? Hemen açalım. Evet, şu anda açıldı.
Hayır.
O güzel sesimizi duyalım, harika.
Şampiyon gece sürüşüne mi çıktın yine?
Yo.
Oğlum sen,
Harika.
Döndüm.
sen numaranı yazsana bana.
Bu yılın ilk yarışmasını gerçekleştiriyoruz.
Yazayım.
bin beş yüzün üzerinde sporcumuz var.
Telefonu kaydet de hani sürüş mürüş istiyorsun ya. Bir çıkacağımız zaman şey yaparız, haberleşiriz.
Gerçekten çok güzel bir kalabalık var. Sizin
Ben siz çıktım.
He?
projeleriniz var.
Çıktı çıkmışsın. Nereye gittin?
Geçen yıl da
Palamut.
He?
izlemiştik, çok duygulanmıştık, çok kalmıştık gerçekten
Orman Gözler Tepesi'ne çıktım geldim.
Bununla.
bundan dolayı.
Ee, girdik ya.
Şeye kadar gittin mi?
Zirveyi gördüm ya.
Ormanın Gözleri projesi nedir, nasıl doğdu ve Anadolu
Zirveyi gördün. Senin tekerle şey değil ki.
Değil.
Sigorta bu projeyle
Zor oluyor.
Bozuk değil miydi?
neyi hedefliyor?
Düzeltmişler.
Niye böyle bir proje var yani?
Son çıktığımda bozuktu. Yarış muhabbetini biliyorum, ondan çıktım.
Allah Allah. Yarın koşulacak işte orası. Çıkacaklar aynen. İşaretlemeler vardır. Değil mi?
Var, gördüm hepsini.
beş yüz kırk iki
Mustafa Kemal Atatürk'ün rızasıyla kurulmuş bir şirket. E, dolayısıyla vizyonumuzun da gereği olarak adını aldığımız sorumluluklara karşı sorumluluğumuz olduğunu
beş yüz doksan dört kırk altı seksen bir. Çaldır da bir şey olursa. Sen yol grubunda var mısın?
adına yaptığımız
Hangi?
Tolga'nın yol grubu. He?
Yok.
Sen bisikleti Tolga'ya götürmüyor musun? Nereye götürüyorsun bakıma?
Götürüyor. Ee, Bahadır'a gösteriyorum.
Ha, Bahadır'da değil mi? Tamam.
elli sekiz altmış iki.
Tamam tamam.
beraber her geçen gün artık orman yangınlarına karşı orman genel müdürlüğümüz, tarım ve orman
Soy isim neydi senin?
Gürcan.
Gürcan.
Evet.
Fatih Gürcan.
Evet.
neler yapıyoruz?
İzin aldım falan yazmışsın, değil mi?
Aynen aldım. <laughs> dört gündür yıllık izindeyim. <laughs> Onun sayesinde çıktım işte.
Allah'ım ya. Oh.
Yarın da koşuyu çekeceğim mümkün mertebe.
Çekeceğim mi?
Şeylere baktım ya. yedide yüzde yetmiş başlıyor. sekizde kırk ile otuz sekiz var.
Ya yüzde kırk yedi kişi var zaten.
Evet, hepsine baktım.
Ha, yedide, yedide mi başlıyormuş o?
yedide başlıyor.
sekizde otuz.
kırk, kırk ile otuz sekiz başlıyor.
Tamam.
otuzun parkur e, birincisi geçen sene Ege Yoldüren iki on yedi ile koşmuş.
Dur onlara, onlara bakayım ben ya. Onlar. Heh.
Onun buraya gelişi on on buçuk arası. Parkur rekoru otuzu iki on yedi ile koşmuş.
Kaç kilometreyi? otuzu. Vay arkadaş.
En yakın rakibine on dakikadan fazla fark atmıştı geçen sene. Geçen sene şanslı onun finişinde buradaydım ben.
Hadi ya.
Tabii geçen sene ben birkaç finish gördüm. Çok şanslıydım.
Şeyde e, Mezargediğinde şeyci, C P'ci.
Ki yarın gene öyle görev var mı?
C P değilim de ben yarın görev var da şey, hakemleri dağıtacağım. Bakalım öyle bir şey var.
Mis.
Yani daha şey olacak. O C P'ler tüm gün sürüyor, bayağı yoruyor insanı yani.
Evet, eziyet. Eziyet, büyük eziyet.
Ama çok büyük organizasyon. Bayağı insan var yani.
Öyle. bin yüz elli bir kişi koşacak diyorlar.
Öyle mi?
Aha. on beş ülkeden bin yüz elli bir kişi geliyormuş.
Kayıtlara bakmadım ben. Doğrudur.
Bugün e, oraya çıkacak olanların eziyetini gördüm. Soğuk.
Orası yani o yüzü yapmak. Gerçi oraya yetmiş de orayı görecek galiba.
yetmiş de orayı görecek, yüz de orayı görecek de.
Çok çılgınlık ya.
Herkes bitiremez bence.
Şimdi bitiremezler. Yani çok çılgınlık. üç bin küsür metre yükselti var orada.
üç bin sekiz yüz.
Yani imkanı yok yani.
<laughs> Akıllara zarar.
Hani koşarak içmeleri nereye koşacaksın? Düşün. İçmelerden şeye çıkacaksın, Amos'a.
Amos'a, Amos'tan.
Hadi koş.
Palamut'a, <laughs> Palamut'tan Asparan'a.
Delilik, delilik. Deli. Bak. Koşuda kırk, kırk bile maraton tamam. Ama onun üstü yetmiş, yüz var.
Var ama manyakları var ya. Var.
Delilik.
Görüyorum ya. Fatih Topçu çekiyor hepsini.
Delilik yani. Ha?
Geceleri.
Fatih Topçu oradaydı şimdi. Merhabalaştık.
Dün gördüm ben de, muhabbet ettim.
Gördün mü?
kırk sekize giriyormuş.
Ha. Gel kırk sekiz koşacak.
Ha?
Burası da esiyor ya. Baksana makarna kuyruğuna.
Bu burası iyi ya.
Makarna kuyruğu bu.
Gündüz kimse yoktu.
Ha?
<laughs> Gündüz kimse yoktu. Geldim.
Yoktu yoktu şimdi. Kayıt için geldiler ya.
sekize kadar diyorlardı.
Kitleri alıyorlar. sekiz mi dokuz muymuş?
sekizdi. İnternette yazan. bir saat on beş dakikası var.
Saat kaç oldu? on sekiz kırk iki. Çocuğu arayayım ben. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Tamam, görüşmek üzere. Sağ ol sen de. Yarın için başarılar. Kolay gelsin.
Yarın koşmayacağım ben de koşacağız.
Olsun.
beş koşacağız pazar günü.
Doğru.
İşte başarılar.
Sağ ol. <laughs> Bülent Bey yarın hakemleri dağıtıyormuş. C P'ye girmemek bence de çok akıllıca. Çünkü tüm gününü alıyor C P. Her parkurun geçtiği C P ise eğer. Büyük amelelik. Hakemleri dağıtacakmış. Güzel. Kıyak iş. Ben akşam planlamamı yapayım da önce start aldırayım koşuculara. Sonra geleyim finishleri çekeyim. Arada da görebilirsem uzun parkurcuların içmelerden geçişini çekmeye çalışırım. Orada stratejik düşüneceğiz artık. kırk altı. Aşağı yukarı bu sürüş elli kilometre sürecek. elli kilometrede bin tırmanış. Çok tatlı ya. Çok çok tatlı. Çocuk <laughs> teknelere bakma. <laughs> Yolu kes. Tehlike geliyor mu? Onu gör.
Hava on altı derece ama benim hissettiğim daha kötü. İyi, vücut ısındı ya. Çok şükür. Oralarda. Tamam, manzara güzel de hava sıcaklığı düşük. Rüzgar fena. Ona göre sağlam giyinmek lazım orada. Yoksa yamulursun. Hayırlı akşamlar olsun.
Olta var, dikkat.
Beyazlı. Sen niye koşuyorsun? Ha, belki beş K hazırlıyor kendini. O da olabilir. Değil. Kamera şarj olmuyor. Ön aydınlatmanın şarjı yüzde on sekize düştüğü için muhtemelen kendi dayanıklık moduna aldı. Dayanıklık moduna aldığı için de şu an başka cihazı şarj etmiyor. Kabloyu da sökemiyor. <laughs> Kabloyu da sökemedim. Sökülmüyor. Zorlamayayım.
Tam da bu bölgenin içinde. Gördüğünüz gibi altın olduğu bir bölge, mermisini zamanı da burada duruyor. Yani bu bölge aslında özel olarak koruma altına alınması gereken bir bölge. Bu bölgelerden ben sizi buranın tipiyle baş başa bırakayım. Burada İstanbul'da bir trafik polis dolaşıyor. Burada oyun keşke şu sessizliği, şu ormanın güzelliğini keşke kokuları da alabilseniz.
Hangi orman, hangi güzellik?
Korumamız gerekiyor.
Neyi koruyoruz?
Bu bölgeyi koruyan neymiş?
Neymiş?
Gelin şimdi de ona bakalım.
Haydi bakalım. Kiralık soğutucu. Neyi soğutuyorlar?
Ve buranın son önemli özelliklerinden birinden bahsedelim. Burası aslına bakarsanız Berber Orman Ülkesi'nin
Oo.
Yani bu bölgede ormanın gözlerinin açılmasına ihtiyaç var.
D.
Çünkü ormanın gözleri burada da açıldı. Nerede mi? Tam arkamda.
Tam arkan nere? Kız bu ne hız? Bana veriyor. Gelen giden yok. O zaman geçer. Kapanış dokuz. Oo, saat daha yedi.
Oradayım ya. Kasa aç.
Market.
Alışverişlerimi yaptım. Yarına hazırlık. <laughs> Şimdi efendi efendi evimizin yolunu tutalım. Kapanış konuşmamızı yapalım. üç saat kırk beş dakikalık bir sürüş. İyiymiş ha. üç saat kırk beş dakikalık bir sürüşü geride bırakıyorum. Toplam elli iki kilometre mesafe diyelim. altmış beş kadans, bin kırk iki tırmanış. En tatlısı tırmanışsa. Tırmanışım bayağı var. <laughs> Bu da beni mutlu ediyor. Palamut Orman Gözlem Tepesi'ne çıktım ama dokuz derece oynadı. dokuz. Ben çıkarken yirmi idi. Şehir içinde hava. Ben oraya vardım on bir. Bir de rüzgar esiyor serin serin. Hissedilen daha da düşüyor tabii. Neyse ki indim. Ama çok fotoğraf çektim. Manzaralar çok güzeldi. Manzaralar şahaneydi. Bir dünya fotoğrafım var. <laughs> Onlara bakması, içinden seçmesi keyifli olacak. Şimdi bütün bataryaları doldurma zamanı. Yarınki koşu için. Yarın da erken kalkmam lazım. Beş buçuk suları. Aa, yumurta alayım. Evde yumurta yok. Sabah omlet yerim. Belki birazdan da yerim. İyi aklıma geldi. Bakkala uğrayayım da. <laughs> Yoğurt yok. Ayran. Yoğurt da alabilirim aslında ya. Ayran, yumurta, ıvır zıvır alayım. Eh. Bugünlük bu kadar olsun. Verimli bir cuma oldu. Güzel sürüş oldu. Tatlı oldu. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.